Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli dostlar. Bugün sizlerle yolculuğa giden kimsenin sağ salim dönmesi için yapılacak dua. Kıymetli dostlar, gayemiz, niyetimiz insanlar arasında sevginin, saygının, insanlar arasında mutluluğun ve huzurluğun yaygınlaşmasıdır. Bütün dileğimiz, temennimiz, çalışmalarımız bu yöndedir. Herkes mutlu ve huzurlu olsun. Derdi, ağrısı, sızısı olanlar kurtulsunlar. Bundan dolayı videolarımızı ne kadar çok kişiye ulaştırırsak o kadar iyi olur diye düşünüyorum. Benim niyetim, düşüncem bu. Hemen duamızı geçelim inşallah. Yolculuğa giden kimsenin sağ salim dönmesi için La ilahe illallah Muhammed Resulullah kelime-i tevhidini bir kimsenin sağ salim dönmesi için bir parça kağıda kelime-i tevhid yazılır. La ilahe illallah kısmı yolculuğa çıkan kimseye verilir. Muhammed Resulullah kısmı da ailesinde kalırsa Allah'ın izniyle sağ salim evine döner. Yani La ilahe illallah Muhammed Resulullah ikiye bölüyoruz. La ilahe illallah kısmı yolculuğa giden kimsede, Muhammed Resulullah kısmı da evde kalan eşine dostuna verilir. Allah'ın izniyle sağ salim geri döner. Bütün duamız, niyetimiz budur. Kaynaklarda böyle geçiyor dostlar. Allah'a emanet olun. Güzel günlerde kalın efendim.